Arkadaşlar merhaba. Sizlere yarınki Kocaeli yarışları için önde tuttuğum, kazanmasını beklediğim 3 isimden bahsedeceğim. Günün birinci koşusunda 9 numaralı Rüya Şükran ilk kez kabakuma çıkıyor. Fakat bir Diliran temsilcisi, kesinlikle kumu da yapacaktır. Zaten galoplarında da bunu gösteriyor. Son 2300 metre çim yarışlarında çok beğendim. 27 içerisinde bitirdi. Yarın kendisini tanıyan pilotu eşliğinde benim kazanmasını beklediğim isimdir. Günün 6. koşusunda 2 numaralı Mahfuz. Bu tayı İzmir'den tanıyorum. Son sentetik yarışı bile çok güzeldi. Tam bir kabakum atı. Kendisini tanıyan Nevzat Avcı idaresinde koşacak. Artı yarın ekstradan Dilbağı takısı alıyor. Ben uygun grupta sevdiği Kabakum'da yarın kazanmasını beklediğim bir başka isimdir. 2 numaralı Mahfuz. Günün son koşusunda 4 numaralı General Sherman bir maiden atı, yani maiden henüz çıkmadı ama son 3 yarışına baktığımızda şart ve kısa vadede başarılı yarışları var. Adana'da da daha önceki kum yarışları iyi. Ankara'da son formu da gayet yerinde, galopları da yerinde. 4 numaralı General Sherman'ın da kazanmasını bekliyorum. Sizlere önerdiğim bu 3 isimle kombine Fixo sabit ganyan oyununu da değerlendirebilirsiniz. Bol şanslar diliyorum.